Sultan papağanı sahiplenmeye karar verdiğinizde kafes, yem, vitamin gibi çıkabilecek bazı masraflara karşı da hazırlıklı olmalısınız. Bu konuda sürpriz yaşamamanız için bugün sizlerle birlikte sultan papağanı almanın maliyetini hesaplayacağız. iki bin yirmi yılı sultan papağanı fiyatları iki yüz elli dört yüz T L aralığında değişmektedir. Kendinizi alıştırmak için bir sultan papağanı almak isterseniz yavru, üretmek için bir sultan papağanı almak isterseniz de bir yaş üzeri papağanları tercih etmelisiniz. Tek olarak aldığınız takdirde minimum maliyeti iki yüz elli T L, çift aldığınızda da minimum beş yüz T L olacaktır. Sultan papağanınız için rahat hareket edebileceği kafesleri tercih etmelisiniz. Kuşunuz kanatlarını açtığı zaman kafes içinde kolaylıkla hareket edebilmelidir. Bu nedenle minimum elli çarpı elli çarpı elli ölçülerinde kafes almalısınız. Eğer imkanlarınız yeterli ise daha büyük papağan kafeslerini de tercih edebilirsiniz. Sultan papağanlarına uygun kafeslerin fiyatları yüz otuz liradan başlamaktadır. Boyutuna göre yedi yüz liralara kadar çıkabilir. Bu maliyeti azaltmak için salma kafes yapma yoluna da gidebilirsiniz. Ahşap ve tel gibi malzemelerle uygun fiyata papağanınız için geniş kafesler üretebilirsiniz. Kafesin içine takacağınız tünekler papağanın ayak yapısına uygun kalınlıkta olmalıdır. Pet shoplarda plastik ve ahşap olmak üzere iki tür tünek çeşidi vardır. Plastik olanlar kuşların ayaklarında mantar gibi hastalıklara neden olabilir. Bu nedenle ahşap olanlardan almanızı tavsiye ederim. Ahşap tüneklerin satış fiyatı ise ortalama iki buçuk lira. Papağanınız için suluk seçiminde ağız yapısı derin olan suluklardan tercih edin. Orta boy bir suluğun fiyatı ise minimum üç buçuk lira. Yemlik seçiminde ise papağanın büyüklüğünü dikkate almalısınız. Yemlik genişliği papağanın rahatlıkla eğilip yem yiyebileceği şekilde olmalıdır. Pet Shop'ta ızgaralı, metal, kare gibi farklı şekillerde papağan yemlikleri bulunmaktadır. Fiyatı ise modele göre değişmektedir. Standart bir papağan yemliğinin ortalama fiyatı beş liradır. Sultan papağanları aspur, yulaf, çekirdek, darı gibi tohumların karışımından oluşan yemlerle beslenirler. Piyasada papağanlar için açık ve kapalı olarak yemler satılmaktadır. bir kilo paket yemin fiyatı ortalama yirmi beş liradır. Muhabbet kuşları ile sultan papağanları aynı yemleri tüketirler. Papağan yeminin tek farkı içeriğinde çekirdek olmasıdır. Eğer açık yem almak isterseniz bir kilo muhabbet kuşu yemi iki yüz gram da papağan çekirdeği alarak karışım yapabilirsiniz. Açık yemin size olan maliyeti ise bir kilo muhabbet kuşu yemi on lira, iki yüz gram çekirdek iki buçuk lira olmak üzere toplamda on iki buçuk lira olacaktır. Yem seçiminde dikkat etmeniz gereken en önemli konu taze ve tohum çeşitliliğinin orantılı olmasıdır. Mineral blok kuşların mineral ihtiyacını karşılayan ve kafeste mutlaka bulunması gereken bir malzemedir. Aynı zamanda yedikleri yemleri öğütebilmek için de küçük kum parçalarını kullanırlar. Ortalama fiyatı iki buçuk liradır. Kuş kumu da mineral blokta olduğu gibi kuşların mineral ve kum ihtiyacını karşılar.
Kuşlar bu kumları kullanarak yedikleri besinleri sindirirler. Ortalama paket fiyatı dört liradır. Eğer mineral blok varsa kuş kumu gerekli değildir. Kalamar kemiği kuşların kalsiyum ihtiyacını karşılayan ve gagalarını törpülemesini sağlayan bir malzemedir. Adet fiyatı üç liradan başlamaktadır. Kafeste mutlaka bulunması gerekir. Papağanlar oyun oynamayı seven zeki canlılardır. Onlar için pet shop'tan salıncak, merdiven, zilli halka gibi çeşitli oyuncaklar alabilirsiniz. Oyuncak seçiminde plastik yerine ahşap olanları almanızı tavsiye ederim. Gaga yapıları güçlü olduğu için kemirme ihtiyacı duyacaktır. Oyuncak fiyatları ise modellere göre farklılık göstermektedir. Orta boy papağan salıncağı on lira, halkalı papağan oyuncakları on on beş lira civarında satılmaktadır. Kendiniz ağaç dalı, boncuk ve ip kullanarak da papağanınız için oyuncaklar yapabilirsiniz. Kuşlar zaman zaman banyo yapma ihtiyacı duyarlar. Papağanlarınızı yaz aylarında sık sık, kış aylarında ise nadir olarak banyo yaptırabilirsiniz. Bunun için on liraya kapalı kuş banyolukları satılmaktadır. Yemlerin dökülmemesi için beş liraya satılan kafes tüylerinden alabilirsiniz. Kuşlarda kuş biti gibi parazitlerin oluşumunu önlemek için ortalama fiyatı on iki buçuk lira olan parazit spreylerini kullanmanız gerekir. Vitaminlerin ise farklı görevleri vardır. Örneğin B vitamini tüy döküm dönemlerinde kuşların tüy yapılarını güçlendirir. Multivitaminler kuşların bağışıklığını güçlendirir. Ortalama fiyatları ise yedi buçuk liradır. Bütün malzemeleri saydığımıza göre şimdi gelelim papağan almanın minimum toplam maliyetine. Tek sultan papağanı iki yüz elli T L, kafes yüz otuz T L, iki adet ahşap tünek beş T L, suluk üç buçuk T L, iki adet yemlik on T L, bir kilo açık yem on iki buçuk T L, mineral blok iki buçuk T L, kalamar kemiği üç T L, papağan salıncağı on T L, halkalı oyuncak on T L, banyoluk on T L, kafes tülü beş T L, parazit spreyi on iki buçuk T L, multivitamin yedi buçuk T L olmak üzere toplamda ise dört yüz yetmiş bir lira elli kuruş tutacaktır. Bugünkü videoda sizlerle birlikte sultan papağanı almanın maliyetini hesaplamaya çalıştık. Umarım papağan sahiplenme aşamasında sizler için faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.